Evet arkadaşlar, devam. Heh, geldin mi? Tamam. Sesim biraz kısık geliyor. Evet, devam ediyoruz. Salak kardeşim girdi odaya, bir an bastı. Ben de ben kapadım. Öyle işte. Şöyle hemen devam ki. Birazcık kastım ben. Şöyle aha koyun. Hemen günü at şöyle. Şöyle. Sadece meşe kasmayalım. Şöyle şeyler kasalım. Beyaz ağaçlardan, çünkü meşe sınırlı. Şöyle yapacağız. Bunun içinde hemen şöyle. Onun, bunun gerçek hayat yüz gün olması da ayrı bir zorluk. Her gün atarsam yüz günde biter. Her hafta atarsam yüz kere yedi ne oluyor lan? yüz bölü yedi mi oluyor? Bayağı oluyor. Bayağı oluyor. on iki çarpı yedi kaç yok? Yani neyse ya, boşver. Çok da şöyle hızlıca kasalım. Herhalde Türkiye'de bir ilk bu. Türkiye'deki ilk seri. yüz gün boyunca hadcore. Bir de gerçek hayat süresiyle. yirmi dört saat. Şöyle hızlıca. Tiki taka tiki tiki taka tiki. Şöyle. Hızlıca kasılacağız. Şöyle. Tiki taka tiki taka. Orada sizler ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bilgisayar aldık yeni işte. Aynen gidiyor. Beni konuşturmayın oğlum ya. Konuşturma beni, konuşturma. Azıcık gore gore diye bak. Ananı. Şöyle koydum. Lan taht şey de gidiyor he. Ben de yeter. Evet, şimdi bunları çevireceğiz. Tiki taka tiki düşmez.
Şöyle beş saat basacağız bunu. Şunları da şöyle yapayım da. Heh. Bunları hemen şöyle tek tek tık tık lan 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 sen ne alaka? beş stack yeter bize. Şöyle. Ha, laptop. Laptop bu arada, bilgisayar. Masaüstü, keşke masaüstü olsa. Sağlık olsun. Olsun da nasıl oluyorsa olsun. Şöyle. beş stack oldu bile ha. Bu altı yedi olur ya. Oo, geçer bile oğlum. Çok var lan. İddia koyuyorum on stack. Geçecek. on stack geçecek. on stack'in üstüne bir şey diyemem. on stack geçecek. on stack geçecek. Tamam, on altıyı geçecek. Birazcık yükselteyim. on altıyı geçmezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. on altıyı geçmezse hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle. Yer kalmadı. Şöyle. Bu da olmadı. Bakın şimdi kaç tek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Zort olduk. Ben zortingim. Ha, on altıyı geçmedi. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadar. Kapat.